Yoksa yalnız mısın? Beraber olsak. Burası böyle oluyor duvar kağıdı yaptım.
Onu şeyle yok edebiliyorsun galiba. Ama ben bunda kriz geçirdim de bilgisayarda öyle.
<laughs> Günaydın. Günaydın sonra açalım.
Tek bir günüm var. Tek bir hediye.
Herkese günaydın. Bugün on beş Aralık Pazar, saatler dokuz buçuk. Yeni uyandım. Kahvemi içiyorum. Bugün böyle çok film izleyip evet takılmadım. Bugün pazar yani. Pazarın tam pazara yakışır bir yol. Pazar günü nefret ederim bu arada. Evet, yanlarımızı açıyoruz bugünkü. Şimdi tarçınlı sütlü filtre kahvem ve lütfen bitimle her öğün yapacağım. <clears throat> Herkese günaydın. Kapaklarını kapatmayı her zaman unuturum. Kafam çok karışık. Vermem gereken bazı kararlar var ve kararları veremiyorum. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Şimdi kahvaltı yaptım, saat on bire falan geliyor. İki buçuk gibi okula gideceğim. Hastaneye. Türk kahvemi yaptım. Evidence'ımı açacağım yine bugün. Bugünkü evidence'ımız adamadır. Karnı adam bugün konsepti. on ikiye geliyor saat. Bir buçuk. İkiye doğru çıkacağım evden. Ne kadarım var? Bir saat falan var. Çıkacağım birazdan. Küçük muz, iki kayısı, light yoğurt, tarçın, bir ceviz ve fıstık ezmesi.